Herkese merhaba. Şimdi biz kızlarımla kurabiye yapacağız. Kakaolu tahinli. Ee, ben tere, margarinle yumurtayı ekledim. Şimdi küçük Mercan sütü ekleyecek. <laughs> Ekle bakalım dikkatli bir şekilde. Yaklaş yaklaş, içine götür.
İçine getiriyorum.
Tamam. Şimdi sıvı yağımızı doldurduk. Bunu da Dicle dökecek. Dök kızım.
Böyle değil mi?
Hı hı. Biraz indir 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 indir. Dök dök dök. Tamam. Şimdi bu harcı güzelce karıştıracağız. Ee, iki kaşık yoğurt ekleyeceğiz. Burada herhalde iki kaşık vardır. Yoğurdun dibine. Şu spatulalar o kadar kurtarıcı ki hiçbir malzeme, hiçbir gıda ziyan olmuyor resmen. Tamam.
Kapatıyorum.
Şimdi bir çay bardağı da pudra şekeri ekliyoruz. Ee, iki yemek kaşığına yakın kakao ekledik. Koy anneciğim. Hepsine, hepsine, hepsine hızlı ol. Evet. Şimdi bir paket kabartmayla vanilya da ekleyeceğiz. Sonra iki buçuk üç su bardağına yakın un. Şimdi kabartma tozu vanilyayı bardağa ekledim. Rahatça dökebilsin diye. Bu da tamam. İki buçuk üç su bardağına yakın su ekledim. Ee, biraz da karıştıracağız. Sonra elle devam edeceğiz. Yüzüklerimi çıkardım. Ee, karıştırmaya devam ediyorum. Kakaom azdı. Sağ olsun komşum imdadıma yetişti. Şöyle dökeyim. Renginin bir tık daha siyah olması lazım çünkü. Şimdi hamurumu yaptım. Kıvamı çok güzel oldu. Ee, şimdi tahinli iç harcını <laughs> hazırlayacağım. Ee, bu masayı tekrardan sileceğim. Masaya açacağım çünkü bunu arasına süreceğim. Ee, biraz un, bir çay bardağı pudra şekeri ve bir su bardağı da tahin iç harcı.
Tamam, evet, koy.
Karıştır karıştır.
Çok güzel kokuyor.
Şimdi hamurumu böyle açtım. Eşit parçaya böldüm. İki parçaya böldüm daha doğrusu. Ee, şu tahinli harcından süreceğim. Şimdi tek elle yapamıyorum. Bir buradan kıvrılacak, bir de buradan kıvrılacak. Sonra keseceğim. Tekrar videoya alalım. Şöyle yaptım. Çok hoşuma gitti. Böyle bile yesim geldi. Saray lokumuna benzedi. Bir de ben hastayım galiba. Sesim gitti. <clears throat> Sesim için kusura bakmayın. Şöyle keseceğim. Ama yine tek elle yapamıyorum. Çok iyi duruyor ya. Saray lokumu gibi duruyor resmen.